Ordinarius profesör ve daha üstü alimler yetiştiriliyordu. Yetişen her alim dört başı mamur bir alim olarak yetişiyordu. Ziraatten fıkha, tefsirden kelama, akaidden hadise, astronomiden tabiri caizse beden eğitimine kadar anlamadığı bir dal yoktu. Çünkü hemen hemen her dalda eğitim veriliyordu. Dışarıda 23 tane sınıfımız var. Her sınıfta 2 tane öğrenci eğitim görüyordu ve bu öğrencilerle yüz yüze eğitim yapılıyordu. Bu öğrenciler buradan mezun olduktan sonra bölgeye alim olarak dağıtılıyorlardı. Tabiri caizse bugünkü tabirle bir icat diyebiliriz. O günkü tabirle bir keramet göstermeden biri buradan mezun olamıyordu. Burada bunlardan bir tanesi, bu öğrencilerden bir tanesi gelip içerideki havuzun başında da göstereceğim ben size, kandili doldurup yaktığı söyleniyor. Aslında biz suyun yanmadığını biliyoruz. Aslında belli bir işlemden geçirdiği suyu yaktığı için biz onun bir elektroliz olayı olduğunu ve aslında dünyada ilk elektroliz olayının burada yapıldığını düşünüyoruz.
Bakın Urartu kraliçe kolyeleri. Urartular zamanında kadınlar ülkeyi yönettikleri için kendileri için özel bir kolye tasarlatmışlar. Bu kolyeyi de hepsine de bir anlam vermişler. Bakın ortadakinin anlamı kadın özgürdür, özgür yaşar.